Bilmek dediğimiz bir faaliyet var ya, o faaliyetin rahatlığını yaşıyorum aslında ya.
Hı hı.
Bizim Türk insanlarında olan bir özellik bu.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir özellik. Yani son dakikaya bırakma iş. O kadar tatlı bir iş ki. Yani herkes ne yapacağını çok iyi biliyor. Çok iyi bildiği için banka işlemlerini son dakikaya bırakıyor. İşte ne bileyim, bunun türünde herhangi bir işi var. Varsayıyorum bir yere, bir yere gidecek, bir yerden bir yere gidecek. İşte bakıyor saate, ha daha diyor kırk beş dakikası var diyor. Ben şimdi zaten onun yolu yakın, yarım saatte giderim, gitmiyorum beş dakika daha. Sabah okula gidecek saat dokuzda çocuk. Anne beş dakika daha. Bu meselelerin hepsi aslında bilmenin vermiş olduğu rahatlık. Ancak bilmekle uygulamak arasında çok büyük bir fark var. Şimdi eğer bildiğini uygulayabiliyorsan ekstra rahat olursun, değil mi? E şimdi toplum içerisinde yaşıyoruz hep beraber. Bir yerden bir yere gitmek otuz beş dakikaysa eğer, senin artık İstanbul'da bir saat önceden çıkman lazım. Bir saat önceden çıkacaksan eğer, onun için yarım saat öncesinde hazır olman lazım. Demek ki aslında uygulama bilmekten daha uzun sürüyor. Şimdi biz neyin peşindeyiz? Aslında peşinde olduğumuz şey şu. Bildiğimiz şeylerin anlık bir şekilde gerçekleşmesinin peşindeyiz. Bildiğimiz şeyler anlık şekilde gerçekleşiyorsa bizim için o mükemmel. E şimdi bildiğin şeyler eğer başka insan süreçlerini içine alıyorsa uygulaması zorlaşıyor. Bu sebepten dolayı idea, yani düşünce veya içerideki tasarımın dışarıya yansıtabilmesi için eşyanın da içerideki tasarıma hazır olması lazım. Eşya ne? Demek ki orada insan vücudu bir eşya oldu. Kimse bana eşya diyemez deyip böyle dangalaklığa girmenin de bir manası yok aslında. Evet, eşyayız. Yani bu akıl dediğin şeyi hamalı vücuttur. Bir yerden bir yere yolculuk yaptıracaksan eğer, bunun için iç tasarımını dışarıda da uygun hale getirmen lazım. Şimdi kendi yaşamımda ben örnekler göstermeyi çok severim. Niye örnek gösteriyorum? Bir yere geç kalmamak için o yerde yaşıyorum. Mesela iş yerindeysem eğer <clears throat> orada yaşıyorum. Geç kalmıyorum oraya. Millet geliyor dışarıdan, diyor ki işte kusura bakmayın geç kaldım. Nereye diyorum. Çok basit bir soru. Nereye? Yani buraya. Çünkü benim öyle bir huyum olmadığı için. Mesela otuz beş saniyedir benim iş yerimle evimin arası. Uyan, geçiyorken yüzünü yıka, aşağıya gel, hoş geldiniz. Gözlerimi silip işe başla. Bu şimdi neyi bilmek? Ben o işe geç kalacağımı bilmek. Öyle ya da böyle ben o işe geç kalacağım. Peki neden ben o işe geç kalacağım kısmının düzenlenmesinde ne var orada?
Cam mı açık kaldı dedim acaba.
Camı neydi meselesi işin? Uygulama geldi. Cam açık mı kaldı sorusunun cevabını vermek için dönüp baktık. Baktıktan sonra gidip oradaki camı kapattık, değil mi? Ortalama otuz beş saniye kaldı. Kim verecek bu otuz beş saniyeyi? O yüzden bilmenin en zor yanı uygulamaya geçme anıdır. Eğer biz insanlar bildiklerimizi uyguluyor olmuş olsaydık ömrümüz yetmeyecekti.
Çok tatlı bir cümle değil mi? Bildiklerimizi uyguluyor olsaydık ömür yetmeyecekti. Yani buradan sonrasında evet, hayır, belki işlemlerinden sonra hani son cümleyi söylemiştik ya bir önceki videoda. Eğer oradaki bir önceki videoyu gidip seyrederseniz oradaki son cümleye göre davranırsınız. Evet neydi, hayır neydi, belki neydi? Şimdi belki diyen insanların zamanı tamamen şöyle geçer. Bunu da yapacaktım, bunu da yapacaktım, bunu da yapmalıydım, bunu yapacaktım ama işte şu oldu. Hep bir bahane ve karşısında da biri olur. Bu bazen bir duygu olur, bazen bir insan olur, bazen bir eşya olur. Hani azmedene dağlar dayanmaz, gerçekten öyle bir cümle vardır. Ve yol yürüdükçe biter. Bu belki diyen insanlar değil, kendi hayatları için konforlu bir evet diyen insanların aslında yapmış olduğu şeydir. Hayır diyen insanlar otonom sinir sistemi gereği sadece otururlar. Neye hayır dediklerini biliyorlarsa eğer oturmaya devam ederler. Tatlıdır, basittir değil mi? Dünyanın en güzel şeyi. Hayır. Mesela benimle evlenir misin? Hayır. Bitti, hayır. Benimle evlenir misin? Evet. Yani onay ve red. İkisi çok güzel nanedir. Birinci nanede onay verilir, adı üstünde on ay. Süreç, süreç başlar. Nişan olacak, kına olacak, nikah tarihi alınacak falan falan yani anladın mı böyle? Birinci ayda tanışılacak, bak yapılacak, edilecek, gidilecek. Hep böyle ön koşullu şeyler. Yani düşüncenin içerisinde bir şeye onay verdiğin anda yapılması gerekenler vardır. Bu yapılması gerekenler de sistemli şekilde önünde durur zaten. O yüzden yaşam dediğin şey basittir. Yaşamayı zorlaştıran şeylerse insanın kendisidir. İnsan kendi yaşamını zorlaştırır, kolaylaştırmaz. Matematik basit. Bir adet kitap alabilir miyim? Yakınımdaysa uzandım aldım. Biraz ağır konu, Yıldız Astrofizik. Uzağımdaysa bir adet kitap verebilir misin? Bak şimdi ben herhangi birine uzandım aldım ya, karşımdaki kişiye bir adet kitap verebilir misin dediğim anda karşımdaki kişi hangi kitap diyecek. Ne oluştu? Aslında kişi benden bir adet kitap istedi. Gideyim herhangi birini alayım geleyim diyebilme durumu var mı? Var. Yani ortaya bir kitap koyayım deme fikri var mı? Var. Hangisi? Yani sen hangisini istiyorsun? Kırmızı renkli, üzerinde şu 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 şunlar yazan ve şu setin şu cildini istiyorum dediğin anda konum belli olmuş olur. İnsan rahat rahat gider, oradaki kitabı alır ve sana getirir, değil mi? Şimdi işin psikolojik yanlarında o kitaplığa gittiği zaman bir de kendi beğendiği kitap olur. O kitabın, hani insan. O insan neyi beğenir? O kitabın herhangi içerisinde bir tanesini beğenir. Alır eline, der ki ben buna da bakacağım. Bunu da istiyorum. Bunu da ver. Bunu da ver dediği andan itibaren artık istekleri okuduklarıyla, gördükleriyle hayata bakış açısı oluşturur. Yani aslında evet dediğimiz şeyle yaptığımız şeylerin arasındaki farklılık süreç içerisinde görüp de gözümüzün boyanmış olduğu şeylerdir.
Bence çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. İçeriye girdik işte, dünya hayatı dediğimiz bir yer var. Bu dünya hayatının içerisine girdik. Dünya hayatının içerisinde her şey pırıl pırıl. Çünkü neden? Yukarıda bir güneş var. Aşağıya ışık salınımı yapıyor. Aşağıda insan var. Bu ışık salınımını görüyor, hissediyor veya enerjisini alıyor. Bu ışık salınımı sonrasında su yansıma yaratıyor. Veya soğurum dediğimiz şeyi gerçekleştiriyor. Bitkiler hiç olmamış oldukları kadar güzelleşiyorlar. E bakıyorsun tabiat, tabiat olayları akıl almayacak kadar muazzam güçleri var. İnsan da diyor ki ben bu kadar güzelliğin içerisinde kendimi nasıl güzelleştirebilirim? İnsanın ilk dediği şey bu, biliyor musun? Yani ben nasıl daha iyi olabilirim? E zaten yaratım gereği biz milyonlarca yıldır var değil miyiz bu dünyada? Bu milyonlarca yıldır zaten en güzeli halini almamış mıyız? Zaten en güzeli olmak demek düşünebilmek, konuşabilmek, irade edebilmek gibi kavramlar değil mi? Yani biz diğer canlılardan ayıran en temel özelliklerden bir tanesi bu değil mi? E bunları elimizden aldığımız zaman diğer canlılardan farkımız ne? Hiçbiri. Değil mi? Hiçbir şey yok. Hop. Beş dakika sonra hu ha ha diye gezeriz yani. Maymun güneşli yaptı. Velhasıl kelam aslında bildiğiyle insanın uygulamayışın en büyük sebeplerinden bir tanesi uygulamayı bilmeyişidir. Şimdi herkes spor yapmayı, egzersiz yapmayı, kendini iyileştirmeyi veya kitap okumayı, okuma yazma bilmeyenler de vardır tabii. Ama sonuç olarak bir şeyi görme halini yapabiliyorlar değil mi? Peki gördüklerini düzeltme hali işte o zor olan. Neden? Orada bir eğrilik varsa onu düzeltmek için efor sarf edeceğini bilir ve o eforu sarf etmez. Burada da sebep sonuç ilişkisi vardır aslında. Hangi sebep ile düzeltmesi gerekir, hangi sebep ile düzeltmemesi gerekir? Veya hangi sonuca gitmek istiyordur da düzeltmesi gerekir. İnsan dediği mahlukat benlikte, yani o ego dediğimiz veya narsizm dediğimiz veya onun üzerindeki psikolojik kavramlarda düzeltme eğilimine giriyorlar. Ancak içerideki psikolojik süreçlerin hiçbirini bilmedikleri için içeride kayboluyorlar. Kaybolduktan sonra neye evet diyorlar, neye hayır diyorlar veya neye belki diyorlar. Bunları da bilmiyorlar. Bu sebepten dolayı evet dediğimiz şeyler belli olması gerekir. Hayır dediğimiz şeyler belli olması gerekir. Ve belki dediğimiz şeyler de belli olması gerekir. Biliş seviyesi dediğimiz şey vardı. Hani geçenlerde bizim kendi iç, iç eğitimlerde konuştuğumuz. Bilmek bir işi hareketli hale getirmek anlamına gelir. Eğer bildiğin bir iş ise o hareketlidir. Nasıl yani? Yürümek hareket halindedir. İşte bir şeyi tutmak hareket halindedir ve kuvvet ve güç ister. Ama soyut kavramda da bilmek dediğimiz zaman bu iş olmuyor. Çünkü soyut kavramlar değişken niteliklere sahiptir. Yani sevgi değişken niteliklere sahiptir. Saygı değişken niteliklere sahiptir. Nitelikleri soyut anlamlarından bahsediyorum. Aşk, hüzün, tutku bunların hepsi değişken niteliklere sahiptir. Değişken niteliklere sahip oldukları için bunlarda onay ya da red mekanizması çalışmaz. Bunlarda sabitlik ilkesi çalışır. Sen bir kavramı kendi iç dünyanda sabitlemen gerekiyor ki dış alemde uygulama yapıyorken, yani iç alem beyin, dış alem dışarısı. Uygulama yapıyorken daha doğru şeylere yönelebilir. Öbür türlüsünde iç alemde sabit kavramlar yok. Dış alemde ne yaptığını bilmeyen veyahut iyilik ya da kötülük sıfatının çok çok daha dışında herhangi bir şeyi iyilik ya da kötülük zannedebilen mahlukatlar haline alıyoruz. Neden mahlukat kelimeni kullandık? Yani burada mahlukat kelimesini kullandık. Yani mahlukat dış alemde yaşayan sürüye denir.
Yani bu bir aslan sürüsü olabilir, bu zürafa sürüsü olabilir, bu solucan sürüsü olabilir, karınca sürüsü olabilir ya da insan sürüsü olabilir. Bu sürünün otonom olarak alışkanlıkları vardır, sabit alışkanlıkları vardır. Bu sabit alışkanlıkları da bir müddet sonra orada entalpi dediğimiz şeyi gerçekleştirir. Entalpi işte soru işareti. Entalpiyi aldık, soru işaretini koyduk. Şimdi entalpi oluşabilmesi için demek ki çoklu bir şeyin olması gerekiyor. İnsanların bir aradayken yapmış olduğu tek şey tüketimdir. Üretim değildir. Biz üretiyoruz zannederken tüketiyoruz. İşin en saçma sapan şeylerinden bir tanesi de bu. Üretim diye nitelendirdiğimiz her şey aslında dünyanın kendi varlığından, onun özütünden veyahut onun öz maddelerinden tüketmiş olduğumuz ham maddelerdir. Şimdi bu tişörtü üretiyor. Ne var bunda? Kumaş, pamuk, bilmem ne, polyester, poşet, ne ararsan var değil mi? Veya içerideki tişört. Su tüketiyor mu bunu yaparken? Tüketiyor. Pamuk tüketiyor mu? Tüketiyor. Polyester, poşet, kimyasallar tükeniyor mu? Tükeniyor. Peki bu kimyasallar nereden geliyor? Göklerden zembille gibi inen bir şey değil. Dünyanın kendi özünde bulunan amorf maddelerden çevrilerek buraya geliyor. Ve biz de bu tüketimi üretimmiş gibi fabrikalaştırıyoruz. Yani fabrikayı kurduğumuz anda aslında yine bir tüketim yapmış oluyoruz. Çünkü fabrikanın kurulabilmesi için demire ihtiyacı var. Fabrikanın kurulabilmesi için çimentoya ihtiyacı var. Fabrikanın kurulabilmesi için araziye ihtiyacı var. Oraya yol yapman lazım. Yani kısacası yine dünyanın öz ham maddesinden tüketmiş olmuyor musun? Evet. Biz insanlar da düşünürken kendi beyin statiklerimizin içerisindeki bulunan enerjiden tüketiyoruz. Yani aslında düşünme faaliyeti insan vücudunun içerisindeki bulunan temel vitaminleri ve mineralleri tüketir. Bu sebepten dolayı anksiyete veya türevindeki herhangi bir şeyin içerisinde insanlar vitamin tüketmelidir. Doktorlar da bunu tavsiye eder ve hareket etmelidir. E İkisi de zaten hani yaşam kaynakları değil mi? Evet. E o zaman insan evet derken neye evet diyeceğini düşünürse otonom sinir sistemi ve içerideki bulunan diğer periferik veya limbik sistemi tarafından enerji ihtiyacı olmaz mı? Bu enerji nereden tüketilir? Beyinden ve vücudun içindeki yağlardan. Hayır derken kendini durdurmak zorundadır. Peki bu enerji nereden üretilir? Yani beynin kendi hamlarının içerisinden olmaz mı? Evet. E şimdi belki dediği zaman yine aynı statik içerisinde enerji üretimi ve tüketimi olmak durumunda değil mi? Peki bu enerji üretimi nasıl oldu ki bu kadar kolay şekilde tüketilebiliyor? İnsan vücudu gelişim süreci içerisindeyken dışarıdan almış olduğu çöp bitkiler de dahil olmak üzere veya çöp besinler de dahil olmak üzere pozitife çevirerek pozitif yağları oluşturur ve ilerleyen yaşlarda, yirmili yaşlarda, yirmi beşli yaşlardan itibaren artık biz kendi sermayemizden yemeye başlarız. Bu sebepten dolayı insan yavaş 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 yok olur ve gider.
Konu çok karmaşık oldu değil mi? Bir anda seksen tane konu girdi, entalpi girdi, oradan öbür taraftan başladı, dünyanın enerjisini tüketiyoruz girdi. Zaten evet veya hayırdan sonraki süreç bu olduğu için, yani kafatasımız içerisinde bunlar olduğu için biz evetin içerisinde de problem yaşıyoruz, hayırın içerisinde de problem yaşıyoruz. Yani mecburi evetler veya mecburi hayırlar olması gerekiyor. Mesela işin en güzel örneklerinden bir tanesi de çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Evet dediğin şey senin karakterin değil. Dünya veya dünya içerisindeki bir şeye hazır olma halindir. Yani doğum yapacağım. Evet, yapabilirim. Neden? Fizyolojik yaşım uygun. Yani vücudum ona hazır. Artık rahimim ve yumurtalıklarım bunun için yeterli. Ne yapmam gerekiyor? Bir tane damızlık bulmam gerekiyor. Aldım damızlığı, getirdim yanıma. Hmm, seviyorum. Neden? Çünkü işte kılları güzel. E, seviyorum neden? İşte bana iyi davranıyor. Neden? Beni kadın hissettiriyor falan falan. Ya arkadaş sen zaten yirmi yaşından sonra çok affedersin mandıra öküzünü koy yanına. Kadınlar için söylüyorum. Zaten ondan da iyi hissedeceksin. Erkeklerde öyle bir şey yok. Yani tek aradığı kriter pembe nüfus cüzdanı. Eğer kadın burada eş seçimi, çünkü tabiatın tamamında dişiler eş seçimi yapar ya. Yanlış mı? Yani şu anda tavanda güvercinlerimiz var. Hani keşke olsa da şuraya güvercinleri koysak. Erkeği döner. E, tavus kuşu dediğin mahlukatın mesela o kuyruğu rengarenk olan şey dişisi değildir, erkeğidir. Tabiatın her yerinde erkek kadına evet dedirmek için uğraşır. Çok tatlı değil mi? <clears throat> Bence çok tatlı. Bunun için süslenir, püslenir falan falan. Yahu düşünsene, düğüne gitmişsin. Düğünde bir tane papyon takmış, siyah beyaz giymiş bir penguen var. Pıtı pıtı yürüyor. E, penguen örneğine bakarsak yumurtayı dişisi, yumurtanın üzerinde bekleme süresi ise erkek yapar. Peki dişisi o yumurtayı koyduktan sonra hani erkeğin üzerine geldi böyle duruyorlar. Ya bildiğin sürü dediğimiz şey var ya, o sürü şeklinde duruyorlar böyle. O yumurtadan o çocuk çıkana kadar o erkek oradan ayrılmıyor. O yumurtanın başında yani. Böyle iki bacağının arasına almış tutuyor. Dişisi nerede? Avlanmaya gidiyor. Sıcak denizlere gidiyor. Gidiyor, avlanıyor, kendi vücudunu hazırlıyor ve daha sonrasında çocuk oluşumu gerçekleştikten sonra çocuğun yanına geliyor. Şimdi burada evet hayır sürecini düşünebilir miyiz? Düşünemeyiz. Çünkü erkekler genel anlamda ya penguendir, ya damızlıktır, ya da mandıradan çıkmış öküzdür. Ben de bir erkek olarak bunu söylüyorum. Neden? Çünkü sürekli tabiat ve tabiatın içerisindeki mahlukatlar olarak biz kadına evet dedirmek durumundayız. Evlenme teklifini biz yapacağız. Eğer bir kadın gelip sana evlenme teklif ettiyse sende dişil enerji vardır. Kadında eril vardır. Yani evet ve hayırlar aslında insan kendi metabolizması içerisinde veyahut metabolizmasının içerisindeki bulunan enerji ile yapmış olduğu ve verdikten sonra, ağızdan çıktıktan sonra sonucuna katlanacağı şeylerdir.
Biz sonucuna katlanamayacağımız için evet de demiyoruz, belki de demiyoruz, belki diyoruz. O sebepten dolayı hayatın içerisinde başarı dediğin şeyi de kendimize getiremiyoruz. Sonuçsuz bir yaşam yaşıyoruz ve günün sonunda çekilip gidiyoruz. O nedenden dolayıdır ki biz insanlar bilmek kısmında, yani işin uygulaması değil bilmek, bilmek akli bir şeydir. Bilmek kısmında mükemmeliz ama uygulamak zorunda değiliz. Her bildiğimizi uygulayamayız. Sebebine girersek eğer, sebebi şudur ki insanlar aklen çok hareketli, fiziken hareketsizdir. Çünkü vücudunu da nasıl kullanacağını bilmez.
Mən mülkü cahan, cahan mənəm.